Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sarımsağın en güzel hali tereyağı gibi sürülebilen sarımsak tarifi ile geldim. İsterseniz malzemeleri çoğaltabilirsiniz, küçük kavanozlara koyabilirsiniz, buzdolabında tüketene kadar da saklayabilirsiniz. Şimdi tarifimize başlayalım. Tabakta görmüş olduğunuz sarımsaklarım iki büyük baş sarımsak. İlk önce kabuklarından güzelce ayıkladıktan sonra biraz bezle kuruladım ki kızartırken yağ sıçramasın diye. İstediğiniz kadar malzemeyi çoğaltabilir, azaltabilirsiniz. İlk denemek için bir baş sarımsak kullanabilirsiniz. Eğer ki fazla yapmak isterseniz 5-6 baştan da yapabilirsiniz. Çok küçücük kavanozlara doldurup buzdolabında tüketene kadar da saklayabilirsiniz. İlk önce sarımsaklarımızı ocağımızın altında tavamızı yaktık ve biraz yağımızın kızmasını bekleyeceğiz. Daha sonra ocağımızda onları güzelce böyle pembeleşene kadar sarımsaklarımızı kızartacağız ve devam ediyoruz. Şöyle yağımızı karardan biraz tavamıza ilave edelim. Biraz bolca yağ döktüm ki kızartırken daha rahat olması için. Görmüş olduğunuz gibi yağımızı güzelce kızdırdık. Şöyle biraz yavaşçacık hemen sarımsaklarımızı ilave ettim. Pembeleşene kadar kızartacağım. Görmüş olduğunuz gibi sarımsaklarımızı pembeleşene kadar kavurduk. Şimdi tavadan çıkartacağız. Tavadan sarımsaklarımızı aldık. İlk önce fark etmez, önce sarımsaklarınızı da koyabilirsiniz. Şöyle iki dolu dolu yemek kaşığı oda sıcaklığında tereyağımı ilave ettim. Bayağı da erimiş zaten. Eğer ki malzemelerinizi çoğaltıyorsanız tabii ki diğer malzemeleri de çoğaltmanız gerekecek. Yağınızı. Evet, şimdi hemen sarımsaklarımı da ilave ettim. Bir çay kaşığı kadar tuzumu ilave ettim. Tabii sizler tuz sorunu veya sıkıntısı varsa kendi damak tadınıza göre tuzunuzu ayarlayabilirsiniz. Bir tutam maydanozu ilave edeceğim. İsterseniz daha da az kullanabilirsiniz. Tercih size kalmış. Ben bu ayıklamış olduğum maydanozlarımın hepsini kullanacağım. Hemen görmüş olduğunuz gibi robotumuzun kapağını kapattık. İçine bütün malzemeyi ilave ettim. Şimdi çalıştıralım. Evet, krem peynirimizi tamamen hazırladıktan sonra şöyle bir küçük servis tabağımıza aldık. Dilerseniz eğer ki acı sevenler, tatlı sevenler varsa eğer pul biber kullanmayabilir. Şöyle hafiften bir kırmızı pul biber gezdirebilirsiniz. Tabii tatlı pul biberimiz de var. O şekilde de kullanabilirsiniz. Şöyle güzelce ekmeğimizin üzerine de şöyle yapıp Sürüp afiyetle yiyebilirsiniz. İster kahvaltıda, ister ikindi çayının yanında, isterseniz meze olarak da. Krem sarımsağımızın içine ben maydanozu biraz fazla koydum. Sizler daha da az, çok az böyle şöyle küçük bir tutam olarak ilave edebilirsiniz. Biraz buzdolabında tabii ki dinlendikten sonra biraz daha kendini toparlayacak. Aynı malzemenin içine şöyle labne peyniri veya krem peynirlerden bir yemek kaşığı kadar ilave edip onu da karıştırırsanız lezzeti daha farklı ve daha güzel bir lezzet oluşuyor. Ama bu şekilde de sade olarak yaptığınızda da çok lezzetli bir tarif oldu. Denemenizi tavsiye ederim herkese. Kanalıma abone olmanızı, beğenilerinizi, zili açmanızı, önceden bildirimlerden haberdar olmanız için zilin üzerine dokunmanız yeterli olacaktır. Her dokunuşunuz benim için çok değerlidir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.